Herkese merhaba arkadaşlar. Medyanın sesi olarak sizlere son dakika haberlerini getirmeye devam ediyoruz. Dostlarım, videomuza geçmeden önce sizler de sıkı bir Survivor takipçisiyseniz kanalı takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Sizlere elimizden geldiğince hızlı bir şekilde Survivor hakkındaki düşünce ve görüşlerimizi bildirecek arkadaşlar. Bu program hakkındaki detayları değerlendirmek istiyoruz ve değerlendiriyoruz aslında. Bu sebepten dolayı sizlerin gerçekten görüşüne ihtiyacımız var. Umarım ki sizler de bizlere katılarak düşünce ve görüşlerinizi bildirirsiniz. Bu şekilde gerçekten beraber bir şeyler yapmış oluruz. Şimdilik videoyu sonlandırıyorum dostlarım. Allah'a emanet olun. Kanalımızı takip ederek bizlere lütfen ama lütfen destek olmayı unutmayın. Tekrardan Allah'a emanet olmanız dileğiyle görüşmek üzere dostlarım.